Merhaba, ben SolinHacikyaner. 20 yıldır danışmada çalışmaktayım. Eğer bir yemek olsaydın, beyaz peynir olurdum. Eğer unutulmaz bir anı olsaydın, çocuklarımı kucağıma aldığım an olurdum. Eğer bir deyiş olsaydın, Mevlana'nın bir deyişi olurdum. Kapalı kapı yoktur, yanlış anahtar vardır. Eğer bir giysi olsaydın, ayakkabı olurdum. Eğer bir şarkı olsaydın, love story olurdum. Eğer bir nesne olsaydın, televizyon olurdum. Eğer bir şehir olsaydın, Istanbul olurdum. Eğer bir gün olsaydın, cumartesi olurdum. Eğer bir kitap olsaydın, masal kitabı olurdum. Eğer bir film olsaydın, romantik bir film olurdum. Peki siz bir mevsim olsaydınız hangi mevsim olurdunuz?